Merhaba değerli YouTube izleyicilerimiz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, ben de işten geldim. Açıkçası ben çok yorgun hissediyorum kendimi şu anda. Ee, ben neredeyim? Evime geldim ama evin balkonundayım arkadaşlar. Biraz oturup dinlenmek istedim. Çocukları da henüz almadım. Daha yemek yapacağız. Çocuk bakacağız. <laughs> Ay, kadın olunca hiç iş güç bitmiyor nedense. Hep bir iş, hep bir koşturma. Bilmiyorum. <laughs> Ay. Minik bir balkonum var arkadaşlar ama şöyle balkonlu. Böyle oturuyorum bazen burada. Ama genelde çamaşır dolu oluyor benim balkonum. Çünkü bebekte olunca artık hepsinin kıyafetlerini ayrı yıkatıyorum. Karıştırmıyorum hiçbirini birbirine. O yüzden her gün bir çamaşır asma derdim var <laughs> arkadaşlar benim. Ay. Yoruldum. Balkonumda çiçekler var. Çiçekleri çok seviyorum ben ya. Gerçekten çok seviyorum. Çiçeklerimi göstereyim mi size? <laughs> Gerçekten çiçekleri çok seviyorum ben arkadaşlar ya. Böyle balkonum biraz daha büyük olsa her yerini böyle çiçeklerle donatmak istiyorum. Yani gördüğüm her yerde böyle çiçekleri bir bakarım, ondan sonra geçerim. <laughs> Şöyle bir çiçeğim var arkadaşlar. Bu küpeli diyorlar buna ama böyle mor açıyor. Şöyle. Lila açıyor. Ne bileyim, bazı yerleri pembe oluyor. Çok seviyorum ya. Çok tatlı duruyor. Daha da bir sürü çiçek açacak. Şöyle. Şurada orkidelerim var. Ay. Hatta şurasından yaprak vermiş. Burayı çok sevdi çünkü bunlar. Normalde burada çiçek çok zor oluyordu ama bu balkonu kapattırınca e, bunlar güzel olmaya başladı burada. Biraz gölgeyi seviyorlar herhalde. Çok aşırı güneş alıyordu normalde burası. Bu da yine böyle bir orkidem. Bunun ben e, şuralarından kırmıştım. Üçüncü boğumdan kırın diyorlar ya. Bu sonradan şöyle verdi buradan böyle bir dal verdi. Ondan sonra çiçek verdi. E, bu biraz kışa denk geldi arkadaşlar. O yüzden e, çok fazla çiçeği yok. Normalde bu çok daha büyük bir orkide çünkü yaprakları falan da aşırı büyük bunun.
Yani şöyle söyleyeyim, mor olanı yirmi sekiz Aralık'tan beri bu halde. Yani çiçekleri hala üstünde duruyor arkadaşlar. Aralık ayından beri. <laughs> Orayı oldukça sevdi yani o yüzden. Bu da ne zamandır? Bu da hemen hemen hmm, e, Aralık değil de ay hatırlayamadım. Ama bayağıdır böyle yani çiçek çiçeğe döndü, tomurcuğa döndü. Ondan sonra havalar ısınınca çiçeklerini açmaya başladı. O yüzden böyle bayağı bir düşündüm. Ama bu da bir var yani. Ee, Ekim falan var yani. Ekim'de böyle bir başladı tomurcuklanmaya. Ondan sonra böyle çiçeklendi, sıcakları görünce de açtı yani. Burada yine böyle bir çiçeğim var. Kırmızı kırmızı. Yine böyle bir çiçeğim var. Bunların isimlerini çok bilmiyorum ben ama böyle bir çiçeğim var. Hoşuma gideni alıyorum. <laughs> Bu çok olan çiçeğin böyle çiçeğin ufağı bu da. Anneler gününde almıştık. Ablam, ben. Ablam da kendisini aldı. Ben de kendimi aldım. Anneler günü hediyesi almıştık kendimize. Bu oradan gelen bir çiçek. Bunu da ben bizim buradaki pazardan aldım arkadaşlar. Bu haldeydi yani. Bunu hazır aldım. Ben yetiştirmedim. Şurada da böyle bir yine doğum günümde gelen böyle bir para çiçeği var. Bu küçüktü ama kocaman oldu. Böyle büyümeye de devam ediyor. Buna para çiçeği diyorlar arkadaşlar. Şöyle. Kök kısmı da şu şekilde hatta. Ee, bu çiçek de Sunay teyzemden taşınırken böyle bir iki tane çiçek almıştım ben. Bu onlardan bir tanesi. Bir tanesi de diğer camın balkonunda arkadaşlar. Ee, o çok sevmedi burayı. Yani şu anda olduğu yeri de çok sevdiğini söyleyemem. Böyle zaman zaman açıyor, çoğalıyor, azalıyor. Bir şeyler oluyor. Toprağını da değiştirdim ama çok sevemedi. Ama bu böyle burada güzel oldu arkadaşlar. Bu böyle hiç çiçek açtığını görmedim bunu. Böyle yapraklı bir çiçek bu. Bu da Sunay teyzemden bana kalan bir çiçek. Ama böyle yapraklı yapraklı ben çok seviyorum. Böyle rengarenk oluyor balkonum. Böyle bir balkonum var arkadaşlar. Küçük. Hatta şurada Ece'nin <laughs> kilotlu çorapları, taytı falan var. Hatta sizi dışarıyı da gösterebilirim. Şurada bir sopam var. Bununla çamaşır iplerini ileri geri çekiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen bahçe burada zaten.
Evimizin önündeki bahçe bu arkadaşlar. Böyle buradan daha net gözüküyor. Önünde ceviz ağaçları var. İşte kiraz var. Ufak bir ıhlamur vardı. Ee, onu biraz budadılar bu sene. Yani şu anda ıhlamur yok herhalde. Şöyle ufak bir çardağımız var yine. Orada bazen çay içiyoruz, yemek yapıyoruz, yemekleri orada yiyoruz. Bazen kahvaltı yapıyoruz. Yani evde olduğumuz sürece tabii ki. Şu tarafta da şöyle bir, şunları bir açayım. Camlarım biraz tozlu arkadaşlar. Burada bir inşaata başladılar. O yüzden her taraf toz içinde. Şurada şöyle bir asma ağacımız var. Bu ta üçüncü kata kadar uzanıyor. Gibi burada. Şöyle bir yemiş ağacı var. Buna taflan diyorlardı ama bu çok vermiyor. Yani iki üç tane bir şey veriyor verdiği zaman. Henüz o kadar büyümemiş herhalde. Burada önceden bir tane de elma ağacımız vardı arkadaşlar. Tam taflanın hemen yanında. Şurada, şuradaydı aslında. O kurudu ama çok güzel bir elması vardı. Böyle çıtır çıtır, tazecik. Ondan çoğaltamadı kayınpederimiz. Evimin etrafı böyle arkadaşlar benim. Çamaşırlarımı buraya asıyorum. Böyle iplerim var. Çocukların sesi hiç eksik olmuyor. <laughs> Köşe başı burası. Mutlaka bir çocuk sesi oluyor arkadaşlar. Ama bu balkondaki en iyi şey şu camlar oldu arkadaşlar. Kışın da daha rahat oldu gerçekten. Kullanışlı da gayet güzel yani. Ben çok sevdim böyle. Ufak ama bana yeterli yani. Ne yapayım? <laughs> Olanaklar, şartlar bunlar şu anda. Şurada da şöyle bir bitkim var. Bunu göstermedim herhalde. Buna şeflari diyorlar ama hatta ben hemen dibine böyle yeşillenmiş soğanları tuttuğum gibi dibine ekmişim arkadaşlar. Burada yine karanfilim var şöyle. Şöyle bir tane Galata Kulesi'nin şeyini almıştım. Böyle e, ne diyorlardı buna? Alçıdan böyle bir kuleydi işte arkadaşlar. Bunun bir de tepesi vardı. Tepesini Eda mı kırdı artık bilmiyorum. Kırıldı. O tepe çıktı böyle kule kısmı, çatı kısmı. Ben de oraya buraya karanfili yerleştirdim böyle. Ama karanfiller gerçekten çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bu balkonun kapısını açtığımda direkt böyle bir çiçek kokusu alıyorum yani. Harika kokuyorlar. Çok seviyorum ben böyle renkli çiçekleri, yeşilli.
Herhalde <laughs> genetik mi desem ne desem bilmiyorum artık. Öyle ufak bir bahçem var. Ama bahçem diyorum, balkonum var arkadaşlar. Böyle bir balkonum var. Çiçekli çiçekli. Eda Nur'un boyadığı kuş yuvası da şurada. Eda henüz bir şey yapmadığını bilmiyorum ne yapacak. Öyle işte arkadaşlar. Sokağımız böyle. Yani şimdi e, çocukları alacağım. Yemek hazırlayacağız. Bir şeyler atıştıracağız. Bilemedim. <laughs> Ay hiçbir şey de yapasım yok. Yorgun hissediyorum kendimi bugün çok. Haftanın ilk, ilk iş günü. Bugün günlerden pazartesi. Siz bu videoyu büyük bir ihtimal yarın izleyeceksiniz. Ee, yorucu. <laughs> Çalışan bayan olmak gerçekten zor arkadaşlar ya. Hem iş hem ev. İnsan yoruluyor gerçekten. Normal şartlarda yoruluyorken böyle daha zor oluyor. Bakalım kısmet. Ama çalışmak güzel bir şey gerçekten. En azından bir eve tıkanmak daha zor ya. Ben evin içinde de yapamam arkadaşlar. Çalışmaya alışınca, çalışmaya alışınca evin içinde de kalamıyorsunuz. Yani öyle bir durum oluyor yani. Allah'tan e, Fatma annem diyorum, kayınvalidem demeyi sevmiyorum ben. Kendisi annem gibidir. Allah'tan o çocuklarıma bakıyor. Var ya, yoksa çok kötü olurdu herhalde. <laughs> Evde durmayı seven bir insan değilim ben yani. Evde tamam güzel oluyor böyle çalışınca yatıp dinleneyim falan diyorsun ama yok ya, çok uzun sürünce olmuyor. Sıkılıyorum ben. Bir işe gitmem <laughs> lazım, bir çalışmam lazım, bir şeylerle uğraşmam lazım. Babamı o konuda çok çekmişim o yüzden. Hiç boş duramam. Bir şeyler yapacağım illa. Ay ay. Şimdi akşam ama saat e, yani altıyı geçti arkadaşlar. Bu saatlerde bir de sabah saatlerinde buraya çok güneş vuruyor. Şu anda o yüzden burası böyle gündüz gibi aydınlık. Zaten yaz da geldi. Havalar da geç kararıyor. Öyle işte arkadaşlar. Burada kim varmış? Bak bak bak. Ece. Ece. Kapıyı mı kapatacaksın yüzüme? Hı? Kapıyı mı kapatacaksın? Gideyim mi ben? Hadi gidelim. Gidelim mi? Ece. Ben gidiyorum. Bay bay. Parmağını sıkıştıracağım.
Ece. Ne gördün? Kuş mu var orada? Ha? Kuş mu var orada aşkım? Gel gel gel. Geldim. Kuşu gördü Ece burada. Kuş varmış burada. Ne yapıyor aşkım kuş burada? Bunları devirmiş.
Dede.
Herkese tekrardan merhabalar. Kanalımıza tekrar tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Videonun başında da biraz sohbet etmiştim sizle. Ee, balkonumdan sokağımı gösterdim. Çiçeklerimi gösterdim. İşten geldik, yorgunuz. Dolayısıyla basit bir şeyler yapacağım ben şimdi. Daha doğrusu dünden kalan yemeklerimi ısıtacağım. Sabah da Eda Nur'a e, kahvaltı için krep yapmıştım. Ondan kalan şöyle bir hamurum var. Bundan üç dört tane artık ne çıkarsa krep pişireceğim. Yani bunda un, su, tuz, bir tane de yumurta var arkadaşlar. Normalde mayalı, sütlü yapıyordum ben ama bu sefer pratik olsun diye sabah böyle yapmıştım kahvaltıya. Tabii ki arkadaşlar Eda, <laughs> Eda Nur'la Ece'yi çıktım yukarı aldım hemen. Ece'me de mamasını yedirdim. Karnı acıkmışmış. Mamasını yedi. Şu anda biraz uykusu var. Beni de çok bırakmak istemiyor. Onunla birlikte krep pişireceğiz. Bakalım nasıl pişireceğiz. Hemen şurada bir krep tavam vardı. Onun altını yakıyorum arkadaşlar. Altını biraz çok açacağım. Yani altını çok açacağım. Biraz olmadı. <laughs> Şöyle yağımı da yanıma alacağım. Çünkü Ece tek kolumda Ece var şu anda. Beni bırakmıyor. Buradayız.
Ece bugün yaramazlık yapmış. Ben geldiğimde de yaptı biraz yaramazlık. Babaannemizin muhabbet kuşu var. Balkondaydı. Kafesini tuttuğu gibi yere fırlattı. Etrafı biraz kirletti. <laughs> Şöyle yağımı koyuyorum birazcık arkadaşlar. Zaten çoğu kişi krep yapmasını biliyordur. Annem de videolarında özellikle zaten anlatıyor. Annem de sık sık yapıyor bunu. Annem buna ne diyor? Gilik. Ben krep diyorum. Annem gilik diyor. Ondan sonra başka isimleri var. Ece dur. Mama yapacağız Ece. Evet, mama yapacağız. Diğer ocağıma da dünden kalan yemeğimi koydum arkadaşlar. O ısınıyor. Hatta o biraz ısınmış gibi, altını kısalım. Şöyle dökeceğim hemen. Bu benim özellikle krep tavam arkadaşlar. Başka bir şey de kullanmıyorum. Sadece krepti. Hatta kalabalık olunca bundan bir tane daha var. Onu da çıkarıyorum. Ee, iki gözle birlikte sırayla pişiriyorum arkadaşlar. Peş peşe. Eda Nur'un krepi çok seviyor. Özellikle bizim kız kakaolu yiyor bunu. Biz de ballı yiyoruz. Ece de ballı yiyecek. Bal kız bu. Didi didi. Eda Nur'umuz da ders yapıyor. Hemen dedim derslerini yap. Ondan sonra rahat rahat otur bebeğim dedim. O da çıkarmış derslerini yapıyor. Hı, geldi ablası. Hemen geldi. Eda ismini duyunca geldi. Ne oldu Eda'cığım?
Şu an su içecek.
Su mu içeceksin bebeğim? Zaten hemen şöyle çıkıyor. Hop şöyle tek elle arkadaşlar. Çeviriyoruz. Piş, çevirdi gece.
Hı hı. Hoppala. Ne istiyorsun Ececiğim? Ha? Hadi. Hadi. Ece yine çekmeceye doğru uzandı vallahi. Şöyle alt üst kızarana kadar. Bir dakika bekle Ece. Evet, Ece yine iş başında.
Krep mi yapıyorsun anneciğim?
Evet Eda'cığım. Kalan hamuru da bitirelim dedim.
Benim en sevdiğim şey.
Sen sabah çok yiyemedin ya.
Evet. Çünkü okula gittim.
Hem dedim bundan yersin hem yemek yersin. Yanına çay da koydum bebeğim.
Evet, çok güzel.
Evet Ececiğim. Ececiğim gel buraya aşkım, gel bebeğim. Gel, gel anneciğim. Kucak Ecesi. Ateş harlı olunca daha güzel pişiyor arkadaşlar. Böyle şişiyor falan. Yani daha güzel oluyor. Kısık ateşte böyle biraz hamur gibi pişiyor. Şöyle pişti bile.
Annemin klasik hareketi böyle e, krebi havada döndürmek.
Ece sen de yaparsın Eda'cığım bunu. Yapa yapa alışıyor insan bir süre sonra. Demek ki ben bu krepi çok yapıyorum değil mi? Bu hareketi böyle yapabildiğime göre.
Evet. Bana çok yapıyorsun.
Evet, bu oldu arkadaşlar. Hoppala. Hemen birazcık daha yağ koydum. Biraz yağsını fazla kaçırdım bu sefer. Önemli değil. Ben şöyle döktüm. Evet.
Güzelce pişiyor, pişiyor.
Senin ödevlerin yok mu aşkım?
Evet arkadaşlar, ikinci krebim de gayet güzel bir şekilde pişti. Şöyle alt üst yaptım. Bunu da hemen tabağa aldım. Ece Su ablasının yanına gitti. O yüzden kollarım rahat şu anda. Şöyle hemen buna da koyuyorum. Şöyle. Yine mi geldin sen? Hemen bunu da pişiriyorum arkadaşlar. Ece. <laughs> Ece. Ece sen ne yapıyorsun orada? Cici. Cici. Ece çok cici. Ece çok cici. Altın üstüne arkadaşlar. Arada çeviriyorum ki yanmasın diye. Güzel güzel pişsin. Üç tane krepimiz çıktı arkadaşlar. Babamız geç geliyor zaten. Henüz o da gelmedi. Bazen geç geliyor. O yüzden biz Edanur, Ece Su mamalarımızı yiyoruz önden. Ece. Ne oldu Ece? Hoppa. Hoppa Ece'ye.
Evet. Bu da pişti arkadaşlar. Bunun da altını kapatabiliriz. Değil mi Ece? Evet, bu da tamam arkadaşlar. Bunu da hemen tabağımıza alıyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Annem çok güzel bir yemek hazırladı. Ee, onun ellerine sağlık. Onu çok seviyorum. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bize like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, destek yapmayı unutmayınız. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.